Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza.
Bunu biliyorum.
İnsanı aşktan da nefret ettiriyorlar. Sevdadan da. Böyle aşk mı olur ya? Hala daha terk edecek misin beni, ayrılacak mısın benden, arayacak mısın beni, aramayacak mısın beni? Sanki 18 yaşında ergen.
Bu güzel.
Allah'ın cezaları.
Bu güzel ya, ben böyle bu tarz <laughs> videoları seviyorum. <laughs> Üzgünüm. TikTok böyle kullanılsın tarafındayım ben.
Yapma Bilo yapma. Ağır ol ağır.
Dedim ki niye? Sebep ne?
Aa!
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Bana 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 gel durma, guru durma beni saçına başına yapma bana gel orana aldırma beni çıkarsını dakkanımı.
Sizce maske takmayanlara ne ceza verilmeli? İdam.
Allah aşkına bir dakika, ne? ÖDCFC ne abi? ÖDFC ne? Pardon, <laughs> ÖDCFC yani random bir gülme şekli mi bu? Bakayım. Öyle bir random yok ki. <laughs> ÖDFC. Ya öyle bir random atabildim bakayım. Özgür Deniz Cellat Fan Club. Özgür Deniz Cellat Fan Club. Allah aşkına hiçbir yerde kendinize bak. Benim fan hesabım çok fazla var ama lütfen hiçbir yerde kendinize şey demiyorsunuz değil mi? İşte ne bileyim PFC falan. <laughs> Fan Club falan demiyorsunuz değil mi? Öyle bir şey demeyin. HBFC mi? Aa! Ya sakın! Hayır demeyin ya. Biz bir army'yiz. <laughs> Unutmayın ki biz bir army'yiz. Biz bir orduyuz. <laughs> Biz vakti zamanında bunun kararını verdik biliyorsunuz ki Pqueen Army. <laughs> Ya çok bana çok şey, ay sakın sakın bak sakın. Sakın. PBFC ne abi? Gerçekten yani şey gibi yani kaplama gibi. Anladın mı? Ne yaptın işte evin camlarını PBFC kaplattık <laughs> onun gibi yani.
Кіт, ти маму мав, а тата мав, а брата мав.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım.
Biz yaparız hocam.
Ne oldu ya? Bu değil. <laughs> Ne oldu ya? Acaba bayılacaksınız derken başka bir bayılmadan mı bahsediyor ki?
Biz yaparız hocam.
Çok güzel. Wow, harika. Ne kadar güzeller ya.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Ay ne kadar güzelsiniz ya.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım
Ya arkada pembe bir leğen var ya. Bu kadar tribe gerek var mı gerçekten, arkada pembe bir leğen falan var.
hayalim olma, irdeleme ne olur.
Ne oldu ya?
Canım.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Güzel, hepsi çok güzel.
Bana siktir git diyeceksen ben oturmam burada. Ben sana söyleyeyim.
Çok güzeller ya. Hepsi de pek güzel. Aa, bu efekt çok iyiymiş. Ne bu efekt? <laughs> Hocam Allah aşkına o efekt ne? O efekt ne o efekt? Ben o efekti istiyorum. Yani ben TikTok'a giriyorum. Ben TikTok'a giriyorum. Ben giriyorum abi. Ben bugün giriyorum.
Ne yapıyor şu an?
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Ağlıyorum şimdi, senin günaydın mesajı atmadığını gördüm. Gene ağlayacağım. Niye bana günaydın mesajı atmıyorsun?
Müthiş espri dönüyor ya TikTok'ta.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezası.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Eve hırsız girmemesi için bardak koyun diyorlardı. Bardak koymuş ya.
<laughs> Allah. Gerçekten. Üst düzey bir mizah dönüyor bence bu arada. Biz anlamıyoruz. Çok bak her seferinde ne zamandır izlemiyoruz TikTok? Ben kaç aydır temizim? Yalan olmasın, bir herhalde 5-6 aydır temizizdir diye düşünüyorum. Hiç bakmıyorduk, etmiyorduk. O tarafta ya aşırı yüksek bir mizah dönüyor. Biz anlayamıyoruz. Bizim anlayamadığımız bir şey dönüyor yani orada. Yani ben de mizah konusunda çok üst düzey bir mizah yaptığımı asla iddia etmiyorum. Yani ediyorum da şu an etmiyorum.
Geliyor. Hazır mısınız?
Gelmedi elimden, dökülemedi inan dilimden. Susuyorsam.
Anlamadım.
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Gerçekten gelmedi. Ama niye başına geliyor hazır mısınız diyor şarkıda. Kimse gelmiyor ki.
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Aa, Jahrein 4. ayında efendim bana bir çay koyar mısın? Gel abi otur, şu an çok canım sık. Gel gel beraber izleyelim, gel. Gel Allah aşkına gel.
Anlayamadığımız bir mizah olabilir mi sence? Sana da soralım abi. <laughs> Sana da bir sormak istiyorum gerçekten. Biz anlamıyor olabilir miyiz? Ben yarın başlıyorum bu arada. Yarın TikTok açıyorum. Senin de haberin olsun. Sonra şey deme. Aboneliği iptal ettireceksen bugün et. Bugün devam etme tuşuna bas. <laughs> Ben yarın TikTok'a giriyorum. 10 videoda 500 bin YouTube aboneleri. Dinle, bitiyor mu? Bitmiyor. Bitmiyor. Bir video yükleniyor, bir şey oluyor. İzlenmeler 1 milyon üstü. Ben yarın TikTok açıyorum abi. İstersen eskiden sevdiğim Pelin diyerek <laughs> bitirebilirsin yani aboneliğin.
Geliyor. Hazır mısınız?
Gelmedi elimden, dökülemedi inan dilimden. Susuyorsam bir bildiğimden, sevdiğim.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza.
Başlayacağım aşkınıza ya.
Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
I get overwhelmed so easily, my anxiety creeps inside of me, makes it hard to breathe. What's come over me? It feels like I'm somebody else.
Güzelmiş lan. Kim bunlar? Türk değil, okey.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Kırbaç.
Acaba bugün canlı ders var mı ya? Neyse dur WhatsApp grubuna bir sorayım. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Bir sesimi dinleyeyim bakalım.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
<laughs> Bir saniye, bir saniye.
Lan ben
Ama bir dakika, benim bu sese zaafım var. <laughs> Benim bu sese zaafım var. Gerçekten bu sese zaafım var. Harika ya bu. Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
böyle atmamıştım.
Benim sese zaafım sese. Geldi gene, geldi gene. Bakın size TikTok şarkısı olma şeyi yapıyorum. Kuralı yapıyorum. Hazır mısınız? Melodisi. Eğer bir TikTok şarkısı olmak istiyorsanız kesinlikle şöyle bir şeyin çalması lazım arkada.
Anlatabiliyor muyum? Hangi enstrüman olduğunu anladınız mı bu enstrümanın? Şeklinde bir şeyler gelmesi lazım. Ondan sonra arada şöyle bir ses olması lazım. Bu şekilde siz de TikTok şarkısı yapabilirsiniz.
Bak kızlara da söylüyorum, evden kaçmayın. Vallahi bulduğum zaman çok kötü yapacağım bu sefer. Bu ara evden kaçmak falan yok yani. Artık aşk meşk işlerine de biraz ara vereceğiz. Anlatabiliyor muyum?
Merve Yalçın'ı gerçekten seviyor musun?
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın?
Allah!
18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Arkadaşlar Can hesabını benim telefonumda açık bırakmış.
Salak Can tüh tüh.
Çat kapı gel, çat kapı gel.
Can seni Nihat Hatipoğlu'na götürelim.
Nihat Hatipoğlu'nu seviyoruz ama Can'ı da seviyoruz ama Nihat Hatipoğlu'nu daha çok.
Ne güzel işte yani. <clears throat> Tabii. Üst düzey bir mizah olduğu için anlayamamanız çok normal. <laughs> Ay çok iyiydi, şimdi geldi gülmesi.
Neresi burası?
Arkadaşımın evi. Bir sene gelmeyecek.
<laughs> Çok gülüyorum bu adama.
Biri sende, biri bende kalsın.
Niye ben?
<laughs> Türk kası çok gülüyor. <laughs> Ya önceki videoların gülmesi şimdi geldi de bana. <laughs> Çok komik. <laughs> Bakışa bak. <laughs> Çok iyi.
Anan.
Ya Osman burası çok güzel.
Evet.
İlk defa beni mi getirdin?
Merve bella bella, sanki bella bella, bella valla billah, hakka sassa hella, Merve bella bella, <laughs> sanki bella bella.
Yemin et.
Yemin ederim.
<clears throat> Ayhan şu an, Berke şu an, Pelin şu an olarak gireceğim. İsmimi de söyleyeyim şimdiden hepinize.
İnşallah.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun. Alo Ferdi, ne yapıyorsun lan? Kardeşim öteki dünyaya bir gittim geldim. İyi fena değil. Tavsiye ediyorum.
Geliyor. Hazır mısınız?
Gelmiyor.
Gelmedi elimden, dökülemedi.
Evet. Neden ülkücü selamı veriyorlar peki birbirlerine? Bu ocak kabul toplantısı.
Gelmedi elimden, dökülemedi inan dilimden. Susuyorsam bir bildiğimden.
Gri sevenleri deli edecek fotoğraflar. Oh my god. Şu kedinin mükemmelliğine bakın.
Bu kim?
Gri bir kedi. Of.
Bu kim?
Şu arabanın harikalığına. Biri bundan bana alsın.
Bir <laughs> saniye. Herkes dursun, bu kim? Cücünüz mü bu? Cücünüz bu mu yoksa? Bu kim? Kim? Bu. Cücünüz kız mı? Oh my god, çocuğu bulmamız <laughs> lazım.
Ya bu renk gri. Of vallahi delireceğim ya, delirdim ya.
O çok güzel, müthiş. Ben de mükemmel.
Bu gri gül ne? Delirdim.
Cücünüz kızmış bak.
Hep beni yala beni şap beni şup beni manyak manyak işler. Ne gülüyorsun Melis?
Hoşuna gitti ha.
Ha, devam ediyor.
Düzelmiyor. Tam öyle sesi. Tam galeci ya.
Beyaz Şov'da Helyum izlerken komikti yani ama o sene kaçtı işte, 2008'de herhalde.
Var mı hadi?
Komik geliyordu. Arkadaş ortamında yapılsa gene gülerim.
Alo Ferdi, ne yapıyorsun lan? Kardeşim öteki dünyaya bir gittim geldim. İyi fena değil. Tavsiye ediyorum.
Aynı fikirdeyim. Ben katılıyorum. Ben de bayıldım, bayıldım.